Evet, bu dördüncü tarifte ne yapacağız? Eminim yine ben kendi çocuğumdan biliyorum, yumurtayı çok seviyorsunuzdur. Evet, alıştığımız üzere menemen, işte tavada yumurta, sucuklu yumurta derken bana göre daha basit, daha sade, daha pratik ve daha az maliyetli bir tarifle sizlerleyiz. Bugün çılbır yapacağız. Tabii bu biraz daha doyurucu oluyor. Böyle suyuna ekmeğinizi bandıra bandıra yiyebileceğiniz bir tarif. Gerekli malzemelerimiz: yumurtamız var, 2 kaşık yoğurdumuz var, biraz kırmızı toz biberimiz, bir diş sarımsak, biraz tuz ve tencere su. Hadi o zaman hemen çılbırımızı yapmaya başlayalım. Ben yine öğrencilerimizi düşünerek onlara pratik bir çözüm öğretmek istiyorum. Yumurtalarımızı önce kaselerimize bırakıyoruz. Çünkü yumurtalarımızı kaynayan suda pişireceğimiz, poşe edeceğimiz için belki fazla vururuz, sarısını dağıtırız, suyun içine düşmüş olur ama biz o riski kaldırıyoruz. Önce bir kaseye, bir fincana yumurtalarımızı bırakalım. Daha sonrasında suya gireceğiz. Bu arada çılbırımız için 2 kaşık yoğurt demiştim. Bunun içine biraz tuz eklemek istiyorum. Sarımsağı hepiniz seviyor musunuz, sevmiyor musunuz bilemediğim için ben daha çok sarımsaktan yanayım. Sarımsaklı yoğurt taraftarıyım. Bir diş ezdiğim, rendelediğim sarımsağım var. Onu da yoğurdumun içine alıyorum. Çılbırımızın sosunu da hazırlıyoruz. Tabii istemezseniz sarımsak kullanmayabilirsiniz. Ertesi gün okul var, işte okulda kokarım diyorsanız bu da tamamen sizin arzunuza kalmış. Ama bir karanfille sarımsak kokusunu da çözebiliyoruz. Hadi o zaman ocağımızın başına geçelim, çılbırlarımızı hazırlayalım. Evet, yumurtalarımızı birer tane küçük kaseye bıraktık. Suyumuz ocakta kaynıyor. Dedim ya, inanın bana hazırlaması çok kısa zamanda hazır edip afiyetle yiyebileceğiniz bir tarif. Burada suyumuz kaynarken yine makarnada olduğu gibi bol tuz kullanacağız. Ben hemen kaynayan suyuma bol tuzumu ilave ediyorum. Ve işte bir püf noktası daha. Suyumu karıştırıyorum ve bir girdap oluşturuyorum. Bu girdabın içine yumurtamı bırakacağım. Bir tane bırakıyorum önce.
Şöyle etrafından. Sonra ikinci yumurtamı bırakıyorum. Çılbır yumurtasının bir özelliği de dışının beyazı pişecek ama iç sarısı sıvı kalacak, cıvık kalacak. Şöyle ekmeğimizi batırdığımızda ya da çatalımızla kestiğimiz zaman içinden sarısı akacak. Ve yağımız ısındıktan sonra biraz kırmızı toz biber ilave ediyorum. Ve ocağımızı kapatıyoruz. Hadi servise geçelim. Evet, hazırladığımız poşa yumurtalarımızı hemen sunum aşamasına geçiyoruz. Şöyle ben bir kaşıkla tabağıma alıyorum. Bakın içleri cıvık, sıvı ve üzerine yoğurdumuzu önceden hazırlamıştık. Şöyle biraz yoğurt bırakıyorum. Ve biraz da hazırlamış olduğumuz kırmızı yağımızdan ilave edeceğim. Bu kırmızı yağı tereyağıyla da hazırlayabiliriz. Ama yoğurdumuz soğuk olduğu için tereyağı üzerinde donabilir. Hoş bir görüntü olmaz. En mantıklısı sizler için sıvı yağ ile hazırlamak. Ve hemen şöyle yumurtamızı göstermek istiyorum. Ve şimdi bunun yanına sıcak bir ekmek bandıra bandıra yiyip karnınızı doyurabileceğiniz bir tarifle geldik. Evet, biz kaselere hazırlamıştık yumurtalarımızı ama ben bunu suyun içine kıramam, suyun içine bırakırsam dağılır, patlatırım diyorsanız bunlar için de alternatifler var. Neyle yapabiliriz? Bir fincanın içine streçle kaplayıp streçin içine bırakıp ağızlarını burup suya bırakabilirsiniz. Hem daha düzgün şekilde çıkarmış olursunuz. Ya da böyle küçük minik kepçeleri suyun içine bırakıp kepçenin içinde yumurtayı bırakabilirsiniz.
Demokraside çareler tükenmez. Yeter ki yemek yapmak isteyelim. Şimdiden ellerinize sağlık, şimdiden afiyet olsun. Zihin açıklığı diliyorum.